اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسُ. İnsanlar onlara dediğinde, ne dediklerinde? اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ. İnsanlar sizin için toplandı. Yani Ebu Süfyan ordu topladı dediğinde, فَخْشَوْهُمْ, korkun onlardan denildiğinde yani. فَزَادَهُمْ اِيمَانًا. Onların imanları arttı. Ve قَالُوا, dediler ki hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Kimi anlatıyor abi bu ayet? Kim var biliyor musunuz bu şeyin içerisinde? Hazreti Ebubekir var, Hazreti Ömer var, Hazreti Ali var, Hazreti Zübeyir var, Talha var. Sizin o işte bır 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 cımbızlaya cımbızlaya önünü sonunu ardını sıhhatini tahlil edemeden konuşup durduğunuz rivayetler var ya. O rivayetleri bilen Allah bahsediyor. Bak, rivayet tetkik etmek başka bir iş. Bunu yapıyoruz da. Ama bu tetkik olmasaydı da sen zaten bunu bilmen lazım. Ya diyecektin ki Allah cahildir. Benim bahsettiğim şeyleri bilmiyordu ve bu adamları övüyordu. Ya diyeceksin ki ben meseleyi anlayamıyorum. Tekrar yine açık bir şekilde muhacir ve ensar diyerek övdüğü bir ayetten bakalım. Sadakalardan bahsediyor. Lil fukara'il muhacirin ellezine uhricu min diyarihim ve emvalihim. Sadakalar muhacirler içindir diyor. Tamam mı? Diyarlarından ve evlerinden olmuştur diyor. Bunlar diyarlarından ve evlerinden çıkarılmışlardır. Olur mu hocam? Bilmem ne kürsüsünde cart curt bölümü okuyan, işte tarih okumuş bir adam bu insanın samimiyeti hakkında konuşuyor. Sen ne yaptın baba İslam için? Yani sen neyden vazgeçtin İslam için? Diyarından ve yurtlarından vazgeçtiler diyor. Mallarından ve diyarlarından vazgeçtiler muhacirler. Allah Teala diyor. Yebtagûne fadlan minallahi ve ridvanen. Bunu yaparken ne aradılar? Allah'ın lütfunu ve kurtuluşunu aradılar diyor. Bağışlanmayı aradılar. Niyetleri hakkında sen konuşuyorsun ya. Senin niyetini kim tarttı ya? Sen kendi niyetini bile tartamıyorsun. Ve yensurûnallâhe ve rasûleh. Allah'ın rızasına ve Allah'a ve Resulüne yardım etmek. Diğer işleri de bu. Niyetleri ve şeylerini Allah Teala beyan ediyor sana bu adamların zaten. Ulaike humus sadikun. Doğru sözlü olanlar onlardır. Bunlar sadıktır diyor muhacirler. Biz de diyoruz ki uduldür. Yalancı değildir bu insanlar. Bizimki marjinal bir görüş mü kardeş? Senin hakkında sadık beyanını kim verecek? Yani seni kim tadil edecekti? Bundan daha güçlü bir tadil alacaksın sen. Onlar doğru sözlülerdir diyor ayet-i kerime. Ehl-i sünnete diyor ki evet, bazen rivayeti karıştırabilirler, bazen hata edebilirler ancak kasıtlı yalan söylemezler. Kasıtlı yalan söyleseler Kur'an yalancı olur zaten. Onlar doğru sözlüdür diyor. Kur'ancılık yapıyorsun ya kardeş. Ha Kur'an.